Arkadaşlar şimdi doğalgaz, elektrik gibi bazı faturaları vatandaş ödeyemediği için devlet desteğiyle bir kısmı indirimli bir şekilde hesaplanıyor değil mi? Mesela bana indirimli bir şekilde gelmiyor. Çok da zengin değilim. Anca geçinebiliyorum. Ama devlet asgari ücretin üstünde aldığım için bana bunu uygun görmüyor. Ve diyor ki sen bir şekilde geçinebiliyorsun. Sen kendi faturanı tamamen öde diyor. Yani herkese bu hak aslında tanınmıyor. Hatta talep ettim E-Devlet'ten, sistemden talep ettim. Bana hiçbir şekilde indirim hakkı gelmedi. Peki bunlar benden daha mı fakir? Bunlara bu hak geliyor da bize gelmiyor. Benim de merak ettiğim konu bu. Bakın doğalgaz hakkında işte fiyatların yüksek olduğuna dair bir açıklama yapıyorlar. Açıklama yaparken bir şeyi gözden kaçırıyorlar. Onlara indirim uygulanıyormuş ya. Bunlara. Buyurun izleyin.
Bu arada kombileri açmaya korkanlar yalnızca emekliler değil. Hakikaten doğalgaz parası epey yüksek geliyor ki daha kışı da
%65'i devlet tarafından finanse ediliyor.
Öncelikle bu devlet kim? Devlet dediğiniz bizleriz ya. Bizim tarafımızdan neden finanse ediliyor? Yani %65'i finanse edilmese yani doğalgazın fiyatı kaç? Bir de finanse edilmiş hali buysa demek ki doğalgaz baya baya uçmuş.
daha kışı da yani çok hafif geçirdi. Daha bir kış da görmedik ama yani doğalgaz faturaları yüksek.
Bakalım görecek miyiz? O da ayrı bir konu ama şunu da bilmek lazım.
Evet. Bakalım görecek miyiz?
Şu anda Türkiye Avrupa'nın en ucuz ikinci doğalgazını
Amerika ile anlaşma yaptığımızı unutmuş bu beyefendi. Amerika'dan aldığımız doğalgaz şu an diğer ülkelere göre en pahalı doğalgaz. Hatta bunu gördük. Hatta bunu daha önce konuştuk. 20 yıl boyunca Amerika ile bir anlaşma yaptık. 2045'e kadar ve bize verdiği doğalgaz fiyatı diğer ülkelere göre en pahalısı. Kimi kandırıyorsunuz ya?
Yani devlet de sübvanse ediyor bir kısmını, buna rağmen bu faturalar.
vatandaşlarıyla buluşturuyor. Ayrıca %65'ini.
Ya taktın %65'lik indirime. Yahu o indirim kimin tarafından sağlanıyor? Devlet dediğiniz biz değil miyiz? Doğalgazı kullanandan da kullanmayandan da hazineden alıp bütçe ayırıp o şekilde indirim yapılıyor. Yani kısacası yine bizim cebimizden çıkıyor o para. Sen kullanıyorsun, ben ödüyorum demektir.
Bak ayrıca %65'ini finanse ediyor.
Ya nasıl %65? Bana 3800 falan geldi en son. Devletin sübvanse ettiği kısım atıldı, 2500'e düştü.
Bu çok mu?
%60'ı değil.
Bu çok mu diyor ya? Az mı lan 2500? Hayır, bizim takıldığımız konu %65'ti ya. Öncelikle %65 olmadığı kanıtlanıyor. Ondan sonrası asgari ücret alan bir insan için sence bu az mı ya? Senin gibi zengin adamlara neden bu kadar hani indirim sağlanıyor onu da anlamış değilim.
Hayır, %60'ını sübvanse etmiyor.
Bak ben bundan 10 yıl önce soğuk bir evde oturuyordum.
Bir dakika, şunu demek
Ya Allah aşkına bir gidin ya. Kimi kandırıyorsunuz ya? 10 yıl önce soğuk evde oturuyordun. Doğalgaz olmadan önce evlerde kalorifer vardı. Sobalar vardı. Yani apartmanlar kalorifer sistemiyle ısıtılıyordu. Kimi neyi nasıl kandırıyorsun ya? Doğalgaz olmadan önce ısınma yok muydu?
istiyorum. Onu ayrıca konuşalım. Çok mu diyeyim? Bence çok. Ama şunu demek istiyorum. %60'ını sübvanse etse rakam farklı olurdu. Acaba
%65'ini ediyor zaten.
Bu adam kırık ya, normal değil ya da matematik hesabı sıfır. Bu adamı neden ekranlara çıkarmışlar? Ben onu anlamış değilim.